Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. <laughs> Bugün çok güzel bir yerdeyim. <laughs> Çok sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim, bu yolculukta bana çok katkı sağlamış olan Dünyalar Güzeli Fadime, Sbara Fadime Yılmaz'ın ofisindeyim.
Evet.
Seni seviyorum Fadime. Şimdi çok uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz Fadime ile. Aslında daha önceden de videolar yaptık birlikte.
Evet.
Ama çok anlaşılamadı sanki. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum ki. Öyle mi?
Hem seninle olan sürecimizden çok bahsetmedik. Hem mucizevi bir şekilde senin yolunda açığa çıkan muhteşem ilimden bahsetmedik. Aslında birçok şeyden bahsetmedik. Ben bunu fark ettim yani.
Evet.
<laughs>
Biraz geç oldu, yeni anladık herhalde.
Aynen. Öncelikle şununla ben başlamak istiyorum Fadime ya. Hep soruları sen sorardın. Rolleri. <laughs>
Ya ben yapacaktım bu röportajı.
Çok güzel olmadı mı? Böyle daha güzel oldu.
Çok güzel oldu, değişik oldu.
Şimdi her zaman Fadime soruyordu. Bugün Fadime'ye sorulsun. Fadime, öncelikle bu uyanış sürecine nasıl başladı acaba? Yani hani senin sürecin nasıl başladı? Mavili'den önce nasıl başladı?
Mavili'den önce sevgili Abidin sayesinde 7 yıl önce Melek Enerji...
Abidin Terkin.
Evet, sevgili Abidin Terkin sayesinde diyeyim o zaman. Abidin Terkin kendisi melek şifası alırken orada bir melek ismi söylemişti. O ismin arkasından gittim. Serafim Meleği. Ardından başka eğitimler aldım ve 3 yıl sonra ofisimi açtım. Stüdyo Tempera'yı Alanya'da açtım. Şu anda Alanya, Antalya'da Stüdyo Tempera'dayız zaten. Mavilim de burada yanımda. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve ardından Mavilim'le 2 yıl önce bir video karşıma çıktı. Ve <laughs> ay canım ya, orada bir videoda sesleniyordu. Yani onun sesimi duyurmak istiyorum, sesime ses verin diyordu. Ve o kadar enerjisini okudum ki şu anda buradan aşağıya tüylerim diken diken söylerken. Ve dedim ki ben dedim bu sesine ses verenlerden olacağım ve onu aradım, konuştuk. Sonra ofisimde defalarca seminer yaptık. İlk seminerinde sevgili Ayşe Devrim hocamıza gökkuşağı ışın terapisinin uyumlaması ya da haber diyeyim verildi. Ayşe hocama renklere odaklan denildi ve ardından gökkuşağı terapisini bir hafta 10 gün içinde yazıp artık eğitimlerini verir hale geldi sevgili Ayşe Devrim. Çok güzel katkıları var Ayşe hocamıza, gerçekten sonsuz şükran. Çok engin bir deniz yani o. Sonu ucu bucağı olmayan bir denize benzetiyorum kendisi. Gerçekten bir derya deniz. Ona da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Aynı şekilde.
Her zamanki gibi Mavilim de çok sever kendisini. Ardından ikinci semineriydi Alanya'da Mavilim'in. Geldi ve burada ofiste, tam buradayız yani bu odadayız gene. <laughs> Ya çok güzel.
Çok güzel.
Tam buradaydın gene. Burada toplandık böyle yuvarlak şeklinde oturduk. 10 kişi kadar vardık. 8-10 kişi toparlayabilmiştik. <laughs> İlk seminerde 5-6 kişiydik de ikincisinde biraz fazlaydık.
<laughs> Aynen.
Sonra oradaki seminerde Mavili Bana dedi yani lütfen soru sor dedi. Hani organizasyonu yapıyorum diye geri planda kalma dedi sağ olsun. Ben tamam dedim, sorumu sorayım. Sonra sorduğumda Mavilime misyonum nedir ya da benim burada bir dünyada bir amacım var mı bilmediğim, bana hatırlatmak istediğiniz diye sormuştum. Onlar da Mavilime bir görüntü göstermişler. Dünyanın etrafından bir halka geçirerek dünyayı şifalandırıyordum Fadimeciğim dedi. Ve gözünden de bir damla yaş akıyordu o esnada.
Evet.
Ben çok etkilendim ve inanamadım ilk başta. <laughs> Onu herkes biliyor yani.
<laughs> Aynen.
Ardından da şey dedim, merak ettim, bir soru daha soracağım dedim. Dünyada benden başka yapan bir görevlisi var mı dedim. Dünyada yok ama evrende var dediler. O da çok ilginç geldi bana.
Hmm.
Ve sonraki dönemlerde Viyana'da
Kim dedi bunu? Galaktik Federasyonu.
Galaktik Federasyon dedi.
<laughs> Evet, aynen.
Yani orada mesaj.
O zaman mesaj, yani onlara kanallık yapıyordum o bilgilerle.
Evet, zaten genelde onlara yapıyorsun. <laughs> Galaktik Federasyon'un kanalı olarak.
<laughs> Evet.
Çok güzeldi. Ondan sonra 8-10 ay sonra ancak işte kitabı yazdırıldı bana. Halkaydı ismi. Sonra Mehtap'a bilgisi geliyor. Altın halka olması isten.
Mehtap, Feriha Mehtap değil.
Feliha, bizim sevgilim Feliha Mehtap Çetin'imiz.
<laughs>
Almanya Frankfurt'ta yaşıyor. Mehtap'ımız var. Uyanış sohbetlerinde birlikteyiz zaten Mehtap'ımla. Mehtap'ım dedi ki ona bir gün bir seans yapıyorduk. O esnada akıyor Fadime dedi. Hemen ben yazmaya başlıyorum zaten. Elimde kağıt kalem böyle kolum ağrıdı artık. Yani bir saat yazdım herhalde. O esnada bana Metatron'dan geldi ama o mesaj. Fadime Sbara'ya söylememi istediği bir mesaj var demiş. Altın olarak kullansın. Yani şifa sistemi halka değil artık altın olsun. Enerjisi ve gücü çok katlanacak diye söylenmiş. Sonra ben altına çevirdim. Altın halka oldu. Halka sistemiydi. Altın halkaya dönüştürdük. Ardından ben bir kanallık yaptım. 5-6 ay sonra. Kaçıncı boyutun enerjisi olduğunu sordum. Onlar da 19. boyut enerji sistemi dediler. Bununla daha da enerji güçlenmeye başladı Mavilim.
Hmm.
Ve ben o kelimeyi söyledikten sonra şu anda benden bu altın halka eğitimi alan kişilere dikkat ediyorum. 2-3 hafta sonra hayatları değişmeye başlıyor.
Çok güzel.
İnanılmaz derece titreşim yükseltici bir sistem. Altın halka şifa sistemi. Bir de Mavilim hep söyler. Artık hani bu yeni sistemler bundan sonraki dönemde değil mi? Daha çok bizlere hizmet eden sistemler. Hani eski sistemler tabii ki hizmet ediyor ama onlar biraz daha yavaş kalıyorlar bu dönem için.
Evet.
Bu dönemde titreşim yükseltici, daha hızlı dönüştürücü sistemler olduğu için altın halkaydı, gökkuşağıydı, sonra Feliha Mehtap Çetin'in, sevgili Fundam'ın sistemi yakında yolda sanıyorum, o da onun üzerinde çok çalışmalar yapıyor. Funda da eklemeler yapıyor. Funda Kaya Aslan.
Evet.
Sevgili Funda Kaya Aslan'ımız var.
<laughs>
O da Adana'da.
Mavişimiz var. Mavişi de söylemeden edemem yani, canım benim, candır yani. O da Londra'da yaşıyor. O da çok güzel çalışmalar yapıyor. Onun o koşulsuz sevgi enerjisinin alanına girmenizi <laughs> tavsiye ederim.
Ay.
Mavişimin o sevgisi, ay hiç bitmeyen, akar yani. O bambaşkadır. Ya hepimiz birlikte, Mavilim'le birlikte yani böyle bir fikir ortaya çıktı. İşte Funda ön ayak oldu. Dedi ki hadi bakalım bu uyanış videoları yapalım arkadaşlar. Bu süreçte hani insanlara da katkı olalım diye. Bir beklenti olmadan sadece anda böyle neşeyle yaptığımız videolarda, uyanış videoları. Ardından Altın Halka'dan çok bahsetmişiz herhalde. <laughs> Sürekli Altın Halka eğitimi isteyenler oldu. Sağ olsunlar. Her hafta Altın Halka Şifa Sistemi eğitimi veriyorum. Online veriyorum. Hani başka bir ülkedeyim, başka bir şehirdeyim, katılamam diye düşünmeyin. Enerji zaman mekan tanımıyor. Bir sürü eğitim sistemleri, enerji sistemlerinden de bilirsiniz zaten. Bu böyle.
Neler yapılıyor Altın Halkayla Fadimeciğim? Azıcık da ondan bahsedebilir miyim?
Altın Halkayla o kadar çok şey yaptık ki yani hangi birini anlatayım. En son yaptığımız bir tane Adil Bey'imiz var. 2 modülü de aldı. Altın Halka 2 modül bir eğitim sistemi. İkinci modülden sonra Adil Bey annesinin kulağı duymuyormuş. Ve tek seansla annesinin kulağını iyileştirdi, şifalandırdı.
Süper.
Ve annesinin yanına gitmiş. Anneciğim nasılsın demiş. Annesi demiş ne bağırıyorsun oğlum, kulağım sağır mı demiş. <laughs>
Çok güzel.
Kulağım sağır mı demiş. Gülerek anlattı bunu.
Süper.
Haftada bir günde Altın Halka grubumuzla şifa günü düzenliyoruz. Akşamları buluşuyoruz grubumuzla birlikte.
YouTube kanalını, Instagram'ı da tekrar hatırlatır mısın Fadimeciğim?
Ha.
Seni ilk defa izleyenler vardır şimdi mesela benim kanalımda da yayınlayacağımız için.
Evet.
Instagram adresini ve YouTube kanalını tekrar hatırlat. Ulaşmak isteyenler olursa, tanışmak isteyenler olursa, bu eğitimi almak isteyenler olursa.
Tamam. Hı hı. Altın Halka'nın dışında bir şey daha söyleyeceğim ama Altın Halka'yı da söylüyorum şu an. YouTube kanalım Sbara Fadime Yılmaz. Bu şekilde girip beni izleyebilirsiniz. Arkadaşlarımla videolarım da var orada. Sbara Fadime Yılmaz. Instagram adresimde Sbara ile Mucizeler şeklinde girip Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Telefon numaram zaten çoğu yerde var, bulabilirsiniz rahatlıkla, videolarımın altına yazıyorum. Bir de benim şu anda vurgulamak istediğim, Mavilim de bu ara çok çok önem veriyor. Dişil enerji biliyorsun.
Evet, kesinlikle.
Dişil enerji workshop'um var. Her cuma yapıyorum. Dünyanın her yerinden katılımcılar var. Ve acayip alan açıyoruz orada kadınlarımıza.
Bu çalışmaları yaparken kişilerin frekansı yükseliyor. Yani hayat kaliteleri artıyor, frekansları yükseliyor, yeni bilgiler akıyor, kanallık bilgileri geliyor. O kadar inanılmaz açılımlar yaşıyoruz ki her kadınımızın mutlaka, genç kızlarımız 18 yaşa kadar ücretsiz bu arada.
Süper.
Ben bunu katkı olması için yapıyorum. Ve bana gelip ulaşabilirsiniz ve cuma günleri Dişil Enerji Workshop'uma da katılabilirsiniz sevgili dostlar. Çok teşekkür ediyorum tekrar Mavilime bu güzel buluşmayı ayarladığı için.
Ay canım ya. <laughs> Hak ediyorsun.
Canımın içi Alanya'ya geldi. Yani şimdi bir de Uyanış Festivali hakkında konuşacağız. Daha detaylar sonra.
Aynen.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum Mavilim.
Ben teşekkür ederim Fadimeciğim. İyi ki varsın. Gerçekten çok gurur duyuyorum. Tüm gelişiminle gurur duyuyorum. Varlığınla gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Yolu açansın.
Hep beraber.
<laughs> Yolu açtın, arkandan biz de şimdi biz de açmaya çalışıyoruz.
Çok şükür.
Elimizden geldiğince.
Ay ne hoş değil mi Fadime? Parçalar birbirini tamamlayarak resmi oluşturuyor.
Evet, evet,
Ve biz gerçekten hani tüm her şeye rağmen görüyoruz, farkındayız. Ama yola devam ediyoruz.
evet.
Keyifle ve neşeyle.
Ay.
Yoldan dönmeden, vazgeçmeden. Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Dişil Enerji Workshop'unu çok önemsiyorum. Ve gerçekten çok katkı olduğuna inanıyorum. Tüm evrene, sadece dünyamıza değil.
Evet, kesinlikle.
Muhakkak ki yani doğada bulunan her canlıya da, dünyamıza da, toprak anaya, suya, her şeye katkı oluyor bu Fadime.
Kesinlikle.
Öyle yani. Aşkla bakan o gözlerinle dünyayı güzelleştiriyorsun, kahkahalarınla coşturuyorsun.
Canım.
Neşeyi hatırlatıyorsun ve dişil enerjiyi hatırlatıyorsun bu görüntünü. <laughs>
Evet, Neşe'yi de bu arada altın halka alanlar söylüyor. Neşeyi aktive ediyormuş kendi hayatlarında, onu fark ediyorlar.
Ya.
Kaç kişiden bu geri dönüş aldım ve bununla ilgili bir bilgi de geldi. Bundan sonra dişil enerjiden sonra artık dişil enerji yapıyorsun. Bundan sonra neşeyi aktive etmen gerekiyor dendi.
Yaşasın ya.
<laughs>
Daha ne olsun.
Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur?
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum Fadimeciğim.
Ben teşekkür ederim.
Her daim yolun açık olsun. Her daim yolundan senin gibi öğrenciler çıksın.
Hep birlikte. Bunu Allah'ıma nasıl?
<laughs> Şahanesin gerçekten. Teşekkür ediyorum canımın içi.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın. <laughs> İyi ki varız.
<laughs> İyi ki varsın. Kesinlikle. Teşekkürler tüm sevgili dostlara da bizi izleyen.